Biz o sağdaki Govert Zileski'yi yakalamıştık. Soldaki kişiyi tespit edememiştik. Şu an sağdaki kişinin bize bir faydası olmadığı için soldaki kişiyi de tespit ettik. O araştır dediğimiz küçük köyde kaldığını düşünüyoruz şu an gelen istihbaratlar doğrultusunda. Köyde de bir takım silahlı bu adam Yugor Bosfor.
Kim ki o?
Haritaya da ismini yazayım. Yugor Bosfor'u sahile geçirip tutuklayacağız ve sorgulamak için üsse getireceğiz. Sorusu olan var mı? Köyde silahlı kişilerin olduğu görülmüş. Köyün ismi Zahratka köyü.
Okey.
Buradaki yeşil MATV ile gidebiliriz.
İyi, güzel.
Silahsız olanıyla tabii ki de.
Sivil bölge mi?
Siviller de varmış.
Dur ya ben şey yaptım. Mikrofon kapalıymış, 2 saattir konuşuyorum. Şimdi bu hani bölgede faaliyet gösteren bir çete var. Köydeki kişilerin çeteye yakınlığı vesaire bilgi var mı?
Pek bilgi yok. Kimisi yandaş, kimisi yandaş değil. Köyü de bir zorla işgal etmişler.
Anladım.
Onun için
Yani adam
Angajman.
ateş edilmediği sürece ateş etmeyin sivillere. Diğer silahlı üyelere ateş serbest.
tamam. Muhtemelen bir evde bunlar takılıyorlar. Uzaktan gözlem yapsak evi tespit ederiz. Ama eve yaklaşırken evlerine nasıl atış alma ihtimalimiz de var.
Evet, dikkatli olacağız.
Bu şekilde ilerleme yapacağız.
Bu herhalde bir tepenin altında burası. Yani şurası sanki en tepe noktasıymış da buralar daha alçakmış, değil mi? Yani şuraya doğru
İzleyips bakayım.
Bakalım %1'lere göre
böyle bir yukarı gidiyor. Şuraya doğru yukarı gidiyor sanki.
İzleyips 479 var.
yok, şurası alçalıyor. Şu aşağıda 497 var. Şuradan itibaren yani şurası 497 olsa şuraya doğru 479'a doğru alçalıyor. Köy bir çukurda. Yani en azından şu yönde
İşte tamam ama şuradan itibaren de yükseliyor bak.
Şu çevreleyen kırmızı at şey değil mi? İşte.
İzleyips.
Etrafta çevreleyen yükselti değil mi?
Yok.
yükseliyor mu?
Yükseliyor da olabilir, çukur da olabilir. Bak o çevredeki
Yok yok. Şey
Bence burası çukur.
yüzeyipsel yüksekliğine bakacaksın.
köy çukurda şu kırmızı hat var ya
Orası çukur ama.
Şurası 479.
işaretlediğim. O yükselti işte etrafını çevreleyen.
O yüksekliği bak o çevre her yeri denize göre 270, 479 metre yukarıda diyor. O ortadaki küçük çeyrekte daha aşağıda. Yani burası çukurun en dibi, çukurun biraz üstü, çukurun biraz daha büyüğü. Yani biz yukarıdan aşağı doğru inmiş olacağız.
Şu kırmızı hat işte. Hı hı.
Yoldan gidersek. Çünkü burası 97 yani 500 desek 500 azalıyor o zaman. 450 yani daha doğrusu 490, 480.
Şurada da 514
Yani evet azalarak iniyor. Yani şu yönde eğim azalarak ilerliyor. Aynı şekilde buradan da geçerli.
güneybatıdan da. Evet.
Şu yönden düşündüm ben belki araziden gidebiliriz diye.
Yani şurada bir gözetleme yapsak ağaç.
Güneybatıdan aynen.
Evet.
Güneybatı ağaçlıklarından.
Şu açıdan belki bir görme şansımız olur ama Şurada kör noktalarımız olacak.
Zaten şurası ana yol.
Bir de şurada da olacak.
Ana yoldan çıkıp araziden geçebiliriz MATV ile. Şuradaki ana yolu da takip edebiliriz. Fark etmez.
Şurayı açtığımızda bizi görme ihtimali olmayacak mı işte aşağıda doğru indiğimiz için?
Evet.
İşte köy sınırlarımız bura. Ona göre dikkat edeceğiz.
Silüet verebilirler, verebilir araç buradan gelirsek.
Köyü hatta
Şuradan şöyle de gidebiliriz.
Şu ağaçlıktan önce şu şekilde kesip aynen şu şekilde buradan gözetleme yapabiliriz.
köyü sektörlere bölelim. Şurası A1 olsun.
Biraz.
Şurası
Şurasını Alfa 2 yap. Bravo. Charlie. Böyle gitsin işte.
A2 olsun. Şunun yoldan aşağıya alalım.
Bak müsait araziye geçiş noktası diye bir yer işaretledim, olabilir oradan.
Şurası Bravo 1.
Gürkan'ın da dediği gibi.
Şunun üstü de B3. Sektör sektör arayalım.
B2'ye ne oldu?
Aynen B2'yi gittim mi Alper?
<laughs> B, B, B2. B2'den imar geçti.
Alper A1 matematik. <laughs>
<laughs> Şu ortası zaten.
Adamın niye bozuk para sayma makinesi istediği belli oldu.
Evet aynen. Alper 5 lira bozuğu makineden sayıyor.
Ya bak şurada bir gözetleme kulesi var galiba bir de.
Nerede?
Şurada.
Ha evet, şurada da var.
Evet şurada.
O haritadaki av yerleri de olabilir.
Yani Hamdi'nin müsait araziye geçiş noktasından şurada şu şeyi ormanlık alanı mevzi alıp kendimize şöyle geçip şurada bir yerde inip aha, aynen
Tamam. Arabayla şöyle gideriz.
Aracı şuralarda bırakırız aynen.
şurada bir yerde inip şuraya doğru şey yaparız.
Oranın mesafesi 200 metre falan herhalde şunun arası. Yanlış okumuyorsam. Yaklaşık 200 metre.
100 150 tabii aşağı yukarı.
Tamam, çizgileri çektim. Noktalı işaretle yürüme mesafesi olur işte.
20 şurası olsa 40, 60, 80, 110, 120 metre.
Müsait araziye geçiş için bir yol çizin birinizde.
Aynen.
Rota çizin.
Orası da olmazsa şurada sanki bak bir compound var.
Buradan şu şekilde direkt orman içinden de sızabiliriz.
Şurada bir
Aynen.
hani buralardan görüş alabiliyorsak aşağıya doğru biz ama önce bence Hamdi'nin çizdiği şeyi yapalım ya.
Şu işaretlediğim yer var ya, araziye şeyin kelimesi tam altında. Oradan sonra silüet vereceğiz gibi geliyor bana yolda. Şuradan işte.
İşte evet oradan yani müsait araziye geçiş noktandan senin ya sağa döneceğiz, maviyi takip edeceğiz ya da soldan çatalın solundan yukarıdaki compound'a gideceğiz.
Bölgeye göre bakalım.
Compound. Şurada görüş alamayabiliriz görüntüsünden.
Evet.
Belki
Görüş alamayız. Buradan sızabiliriz.
şu hizadan aynen olabilir.
Anca. Dibine kadar.
Şu hizadan da bakabiliriz. Her şey olabilir.
Yazdım plan A, plan B.
A dersek aşağı, B dersek yukarı.
Bence evet, şu A'yı yapalım önce. Araç içinde bir bakalım. Müsait mi burası? Şuradan hem görüşümüz var mı hem de işte görüş verecek miyiz? Çok mu açıkta kalacağız vesaire. Ona bir bakarız. Ondan sonra da olmazsa eğer plan B'den devam ederiz.
Tamam hadi o zaman. İçerideki MATV hazır.
Haydi.
Yakıt dolu.
10 saniye içinde araziye geçiş noktasına geleceğiz.
Sağ
O squat aklıma geldi. Karşıdan motor geliyor ya.
<laughs>
MATV'deyiz biz de.
Araziye geçiyorum.
Okay, sağdan devam.
Sağdan çıkabiliriz.
Işığı kapatıyorum. Stabilizer kapatıyorum.
Hala hızlanmıyor mu araç?
Yok, ben şu an yavaş gidiyorum. Ben araziyi izleyeyim. Aracın noktasına ulaştık. Şuraya içeri
O zaman
Okay. Hadi araç in.
Güneye bakıyorum.
bak ben de.
Kuzey. Kuzey.
61 radyo çek.
5 net.
5 net alıyoruz.
5 net.
Okay. Hamdi Gürkan. Siz ilerleyin, biz de Alper'le arkanızdan geliyoruz. Şu kuleye doğru bir ilerleyelim bakalım.
Anlaşıldı.
Silah hazır yürüyorum. Tam doğumuzda 130 metrede.
Arkandayım, silah hazır.
Kuzey araç sesi.
Uçak.
Kuleye görüş. Doğuda tam açıkta. İlerliyorum.
Arkandayım, sesim fısıltıda.
İyi güzel, kuleye varana kadar aşağı görüntü vermeyeceğiz gibi gözüküyor.
Hafif sollu gidiyorum çalıların arkasından. Köy binaları görüş var burada.
Okay. Hamdi Gürkan, siz tepeye çıkın, biz de kuzeye ve güneye doğru pozisyon alıyoruz. Korumadayız.
Anlaşıldı, çıkıyoruz kuleye.
Kulenin sağındayım ben de.
Solundayım.
Kasabaya kısmi görüş var. Sivil veya silahlı herhangi bir temas göremiyorum.
Benim temasım var silahlı. 380 metre 070 baş kapının önünde duruyor. Belden yukarısını görüyorum.
Mutabık gördüm. Çan kulesinin dibinde.
Evet, hemen sağında da bir araç görüyorum. Kamyonet gibi ama çok fazla ağaç dalı var. Kısıtlı görüş.
Olumlu gördüm. Onun solunda kule mi var?
Alper
Biraz daha adamın solunda.
Efendim.
benimle doğu kuzey doğudaki çalılıklara doğru ilerleyelim.
Tamam.
Bir araç var.
O kule mi gördüğümüz?
Beklemede kal, bir araç geldi durdu.
Önünüzdeki çalılıklara geçip bekliyoruz.
Anlaşıldı. Şu an bir araç geldi. Onu izliyoruz. Araçtan inen yok henüz.
Sağ yola saptı.
İzliyorum ama görüşüm yok. Kayboldu.
Sağ yola saptı. Evin arkasına doğru.
Tamam. Şu yeri işaretleyeceğim ben. 380 metre 070 baş. Bakalım neresiymiş. 380 metre.
Temas East helikopter.
Üstümüzde tavan var. Bizi görmeyecek muhtemelen. Büyükçe bir helikopter, mafyaya ait olduğunu zannetmiyorum.
Yardım kuruluş helikopteri. Yanlış görmediysem.
Burada ilerlersek sağımızdaki ağaçlıklardan ara yola çıkıp ilerleyebiliriz ancak.
Evet, buradan dümdüz boya doğru, köye doğru ilerlersek köyden dolayı bir sıkıntı olmaz ama kuzeyden gelecek, yoldan gelecek deminki araç gibi herhangi bir tehdide karşı çok açıkta olacağız. Hamdi dediğin gibi sağdan ağaçların arasından, çalılıklardan ilerleyelim. Biz Alper'le geçiyoruz, siz orada bekliyoruz.
Anlaşıldı.
İkisi var.
Siviller.
Sağına doğru açılıyorum. Evin önü temiz.
600 Tansel abi.
Bu sivilleri ne yapıyoruz Alper? Tutukluyor muyuz?
Yani abi.
Tamam. Kuzeybatı'da da bir tane kamyonet var. O da boş gözüküyor içerisi. O zaman gelin siz de buraya. Batıdan çıkış yapalım.
Temas silahlı kuzeybatı Çan Kulesi'nin altında. Az önce gördüğümüz piyade.
Bize doğru mu geliyor? Hareket ediyor.
Olumsuz tespit edilmedik.
Anlaşıldı. O zaman gelin buraya. Batıya doğru çıkalım buradan. Batı kapısından.
Ferhat geri gidelim ya.
O senin işaretlediğin zaten kırmızı işaretlenen piyadeymiş.
Geldik.
Tamam, siz yolun sağından biz yolun solundan kuzeye doğru hareket ediyoruz.
Sağ.
Anlaşıldı.
Buradan devam ettiğimizde az önce bahsettiğim temasa görünürde olacağız. Geliyor.
Tam önümüzde temas.
İmha.
Başka konuşmalar oldu sanki.
Okey, hızlıca hareket ediyoruz o zaman. Kuzeye doğru hızlıca hareket ediyoruz.
Anlaşıldı.
Oo. Nereden yedim lan?
Kuzeydeki evden geliyor pencere.
Göremiyorum ben.
Tam o pencere ağacın arkasında.
Abi ağır yaralandım. Köşeye sıkışıyorum.
Oo ben yaralandım.
Bastırıyorum. Dedim reloading.
Tamam, çekiliyorum geri. Çekiliyorum geri. Tamam.
Kuzeybatıdan da atış alıyoruz.
Tansel abi iyi misin?
Gördüm tam batıda, tam batıda ağaç altı. İmha.
Ne?
Alper takip et beni.
Temas arka batı.
Tamam.
Yol üstü. Düştü.
Giriyorum.
<laughs> Aynı şekilde şey oldu.
Temiz.
Tansel abi oldu.
Burada bir kapı var, dışarı açılıyor muhtemelen. Oda. Az önce kapı.
Çatıda temas imha. Yugor Bosfor jackpot. Çatıda.
Harika.
Sağ mı?
Negatif.
Hadi abi.
<laughs>
O nasıl oldu lan?